Ne yapıyorsun lan? Görmüyor musun koca arabayı?
Sen ne yapıyorsun lan? Görmüyor musun biz de geçiyoruz burada.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun ya?
Kime artistlik yapıyorsun oğlum sen?
Sen kim artistlik yapıyorsun?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Ha, biliyor musun sen benim kim olduğumu?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun kardeş?
Bilmiyorum. Kimsin lan sen?
Sen kimsin ya? Sen kimsin oğlum?
Oğlum bak bana yükselme, adamı dinden imandan çıkartma.
Asıl sen yükselme ya. Sen hayırdır ya? Sen kime şekil yapıyorsun?
İndir lan elini. İndir elini.
İndirmiyorum hadi. Ha indirmiyorum. Hadi ne yapacaksın?
Lan oğlum bak yürü git. Yürü git.
Sen yürü git hadi.
Bak benim işim var gücüm var. Kavga edeceğiz mü etmeyeceğiz mi?
Benim de işim gücüm var. Edeceksek edelim hadi.
Sana da hep böyle oluyor mu? Ha, böyle girişte zorlanıyor musun sen de kavgaya?
Yemin ederim bende de aynısı oluyor. Bir türlü kavga başlamıyor değil mi? Böyle var ya hep devam ediyor ya.
<laughs> Ya bak hazır kavga olsun. Yemin ediyorum bak konunun benden alakası olmasın. Kenarda geçerken lambur lumbur dalarım. Ama kendi kavgamı başlatamıyorum ya.
Abi hiç sorma ya. Bu arada isim neydi abi?
Taner.
Abi ben de Osman. Yemin ediyorum aynısı ya.
Memnun oldum.
Olmuyor abi değil mi? Bir türlü başlamıyor bu kavga yani.
Acaba diyorum böyle iner inmez hiç muhabbete girmeden böyle bam gum dalsak mı mesela? Öyle de olmuyor değil mi?
Öyle de olmuyor abi. Öyle de olmuyor.
Vicdan yapıyor insan ya haksızsam.
Aynen. Ya bir de şöyle mi yapsak acaba? Şöyle başa alsak sahneyi. Sen böyle inerken direkt küfürle mi başlasan? Öyle belki.
Ee, küfür bize yakışmaz kardeşim.
Ya sen çok delikanlı bir abisin be. Doğru söylüyorsun, küfür olmaz. Ama şöyle yapalım. Bir kavgan olursa bu kardeşini mutlaka çağırıyorsun. Bak. Bak unutursan yemin ederim darılırım ha. Tamam mı? Bak kesinlikle unutmuyorsun, beni çağırıyorsun. Direkt alıyoruz bu sefer.
Osman'ım sen de herhangi bir mevzuya bu abini çağırmazsan yemin ediyorum suratına bak. Bak direkt beni arıyorsun. Direkt beni arıyorsun. Hemen geliyorum gidiyorum lambur lumbur patata kıtata. Ulan anlatırken bile rahatlıyor insan değil mi?
Abi sen de az psikopat değilsin ha. Tamam abim. İlk fırsatta seni çağırıyorum. Hemen numaranı alayım.
Rica ederim kardeşim, o senin psikopatlığın ya. Yaz numaramı sıfır beş yüz.
Oldu o zaman abi. Haberleşeceğiz en yakın zamanda.
Tamam kardeşim.
Tamam abim benim. Hadi sen de bin arabana.
Hadi devam et Osman.
Sen devam et abi.
Osman devam et.
Abi.
Osman.
Ulan abi var ya, fırsat kolluyoruz ha. Abi ben gidiyorum, bir şey diyor mu?
İyi hadi dikkat et kendine, çok da millete atarlanma, ortalık kötü. Ah dur şunu da al yanında bulunsun tamam mı? Hadi.
Ne o? Abi sende bir şey var mı? Bunu alayım mı?
Ya sen al kardeşim.
Alıyorum ha.
Al al.
Lan önüne baksana lan.
Lan aha mevzu.